Selamlar herkese. Ben Umut. Uzun zamandır gelmeyen dearlees videosu ile karşınızdayım. Bir de eee, şu etkinlik geldi yani. Peri etkinliği. Onları alacağız işte. Açacağız maçacağız bir şeyler yapacağız işte ya. Görürsün şimdi. Abi İbo, bir de bunu ben bütün çarlarda yaptım ya. Kaneki'de, Saitama'da falan yaptım.
Ben anlamadım konuyu, daha hiç bakmadığım için.
Bekle.
Sen bak işte.
Tamam. dört bin beş yüz bağlı elmas, vay be.
Oğlum daha giremedim ya, bilgisayarın güç kaynağını yaktım amına koyayım. Anca tamirden geldi.
N- Nasıl becerdin yakmayı?
<laughs> Ben yakmadım ya. Priz ve sağ olsun elektriğimiz çok stabil. Ebesini anlattı bize.
Hepsi, hepsini açıyorum şu an.
Ben de gittim altı yüz volt taktırdım bir tanesi Thermaltake'in ya.
Vallaha dur. Şu an kutsal övgü var ya. yetmiş bir tane oldu.
Aynen.
Ola ola yetmiş bir tane geldi. Hay, yetmiş bir tane gelmedi.
Tüh, çok azmış. Yine işime yarar la, bayağı bir elmas düşer bana.
Yet- yetmiş bir tane gelmedi. yetmiş bir tane oldu.
Ha biliyorum. Ha yine de hani bir yüz iki yüz elmas düşer bana. İşime yarar yani. Hatta fazla bile.
Aynen.
Artı basma olaylarında.
Aa dur bir dakika.
Kutuları nereden aldın sen?
Etkinlikten aldım.
Güçlendirme yapmadın değil mi şey? Pereksiyle, sihirli Ha onları sakın yapma.
Yok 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 yok. Hayır.
Kırmızı yapacağım ya.
Yok, onu ellemiyorum. Ba- Ben ona karışmam ona.
Yok karışacaksın, sen yapacaksın. Anlatacağım sana zaten.
Şu an bak, çanta dolu olunca ben kafayı yiyorum. Bir şey satmam lazım benim. Ne satayım?
Ne satacağım bilmiyorum.
Bilmiyorum. Şu an psikolojim bozuk benim. Yüksek koordinatlar bir işine yarıyor mu?
Onlar tabii arıyor. Yüksek koordinattan bahsediyorsun.
Hmm.
Düşükleri satabilirsin. Komple.
Düşükler düşük de yani düşük karanlık falan var.
Tamam o zaman ya. Nasıl anlatayım sana ben şimdi? Hani ekran paylaşmış olsaydın görürdün.
Hmm, o- Dur lan. Aynen dur. Birlik şey açayım da.
Ekipman falan varsa üstünde hani biliyorsun elli level epikleri falan onları satabilirsin.
Dur dur. Ee, birliğe koyacağım birkaç tane şey.
Ben genelde hiç umursamıyorum da şimdi neye satacağına bağlı. Sen manyaksın biraz.
Aynen. Dur bekle. Şunları koyalım. Koyabildiğimi koyacağım.
Legend de şaka maka etkinlikleri düzeltmeye başladı az çok ha.
Aynen. Aynen. Ben beklemiyordum böyle bir şey yapacağını. Abi flama ne ya?
Niye düzeltiyorlar anlamadım ben bunları. Hani şaka maka mı? Bir şey mi oldu acaba?
Oğlum bak, ben videoda sövdüm ya bunlara. Adam oldular.
<laughs>
Tabi oğlum. Lan sövmedik mi adamlara beraber? Sen de vardın.
Ya ondan olamaz abi. Kendileri de basmışlardır. Para kazanamıyor çünkü oyunu bırakan bırakana yani.
Aynen.
Ne sattım yeter ya. Orada flama falan vardı böyle on yıl önceden kalma. Onları sattım. Şimdi peri ekipmanını kırmızı falan yapacağız. Ha bunları almamışım dur. Şunları da alayım. Nitelik bastın herhalde sen. Basmışsın.
Nitelik. Bastım.
Aynen.
Onları al ya, onları bastım da almadım.
Ben bir tane şey beş bin basayım mı ki?
Neye? Güçlendirmeye mi?
Ya bak mesela Liris'e beş, e, bir dakika kaç basmışsın sen Liris'e büyüme olarak normal. iki iki kan bastın.
Aynen.
Tamam ben ya üf, üç K basacağım işte zaten verse de vermese senin için bir şey değişmiyor.
beş K'da ne veriyor?
üç K basacağım, etkinlik alacağım üç K'ya.
Ha, sıkıntı yok. Ben iki K'dan sonra beş K geliyor diye biliyordum.
Yok yok. üç K işte beş K oluyor oğlum.
Vallahi almadım.
Hayır. beş yıldız oldu dur. Turuncu yaparız onu. Tamam.
Ya. Ya zaten çok iş yapa yapa peri kalmadı elimde.
Artık lir artık Liris kasıyorsun. <clears throat>
Ha.
Tamam ben şimdi giriyorum periye. <coughs>
Yanlış yapma da H P yaparsan var evine kadar gelir belanı.
Dur bekle tamam. Si defansa sil defans işte oğlum. Orada yazıyor.
Aynen killer ulan.
Salak salak değiliz.
Saldırının şey.
Tamam. Şimdi otomatik satın al mı diyorum.
Aynen.
Bilmiyorum çünkü hani. Otomatik satın ala tıkladım. Malzeme yetersiz olduğunda otomatik satın alınabilir. Onaylıyor musun?
Kaç elmas diyor?
Bir şey yazmıyor şu an.
Tamam evet de. Geliştire tıkla.
Diyorum bak.
Tamam tıkla.
iki bin altı yüz
Tamam ver.
veriyorum. Onayla.
Ver.
Bir şeyler oldu.
Ekipman kırmızı yaptı işte.
Tamam yapmış.
Tamam onu şimdi güçlendirmeye geç.
Geçiyorum bir saniye. <coughs> Atölyeye tıkladım yanlışlıkla dur.
Ulan
Dur ya. Elim çarpıyordu.
manyaksın.
Ya ne oldu gene internete ya? Heh geldi.
Bugün bir sıkıntı var ama habire bana üç yüz global düşüp duruyor internet.
Hayır. Şimdi geliştirmeye geldim. Basıyorum. Kaç tane basayım?
üç yüz on yetmiş tane var bir yerden. O yirmi tane falan fazla olan da elmasla bas tam sıfırlı oluyor. İşte anladık, sen anlatırım, sen basmaya başla.
Dur.
üç yüz elli tane en fazla vardır.
elli kez elli kez basabiliyor muyuz?
yüz kez fazla basarsın ya.
Tam yüz kez basayım. yüz kez nasıl yazacak ki orada yüz kez?
Sen bas, o elinde olan bütün hepsini basmaya başla güçlendirmeye.
Emin.
Ama artma değil ha, güçlendirme.
Tamam lan. O kadar da değil.
Ne bileyim ben anlatayım mı sana biraz?
Ya bastım bayağı. Dur ne kadar basmışım bakayım bir.
Ya oğlum bırak hepsini bas ya, sen siktir et bas.
üç yüz olsun etkinlik için diyorum ben. Önemli olan onlardan şeyi çıkıyor. O kırmızı ekipman şeyleri çık.
Ne kadar basarsa işte, ne zaman basarsa, ne kadar giderse sikimde değil yani daha.
Kaneki'ye elli tane çıktı ha, o kırmızı şeyden.
Ne?
Kırmızı peri ekipmanı yapma yapan şey var ya.
Nasıl ne zaman?
Ya bugün elli tane çıktı ondan beleşi.
Ha ben ondan altmış tane falan toplamıştım bir kere de.
Oha. on, level on dört oldu. Basıyorum ya hepsini ben.
Bas oğlum, ne bekliyorum, ben onu hep basacağım zaten.
<coughs>
O elması ben normalde sekiz K yapardım da hem Hera da alacaktım. Hera yapacaktım Ga'yı alıp çevre marketten. Bilgisayar sağ olsun.
Gitti. Sen yapıyorsun herhalde şu peri adasını.
Ha, yaptım yaptım onu zor yetiştim zaten. Arkadaş yardım etti bizim adam.
Sen ben, benim çara arkeoloji atmıyorsun değil mi?
Girebiliyor muyum sen?
Hain pusu.
Hiç girebiliyor muyum oyuna?
Yok. Dur şimdi bir de çantalar. Bak çantadan kesin bok çıkacak. Bak izle.
Ne çıkarsa.
yüz doksan tane kutudan hepsi baş. Abi bak çıldıracağım.
Kırmızı ekipman çıkmadı mı?
Tanrı hediyesi yüz altmış tane çıktı. yüz altmış.
Bana bırak dedi.
Kutsal övgüden on tane çıktı çıka çıka.
Ya siktir et, fazla umursamıyorum. Şimdi zaten çarı elmasları falan kırmızı ekipman yapmaya geçmeyeceğim. Hera'ya döneceğim peri olarak.
Kanka bu arada bir e, toz tozdan altı yüz tane var. Ay taşından üç yüz elli iki tane var.
Ben biliyorum onlar kalsın daha bekletiyorum.
Aynen. Protonu yaparsın. Yani.
Proton yapacağım ya zaten ama protondan önce Hera'ya böyle şey bıraktırırsam böyle Hera yapacağım ya, malzemelerini ona harcayayım.
Hera mı? Nasıl lan?
Ha, Ga'yı alacağım çevre marketten.
Ha, iyi. Mantıklı. Bu arada baya bir taş çıktı sanırım.
Öyle yapacağım.
Şöyle bakayım.
Betaş beş de var.
Abi
Ha ha git peri seferi yapsana, git peri seferine elmas basarak yap. Peri seferinden taşları al, onları falan full say, biliyorsun ne olacağını işte ya.
tamam o çok sıkıcı ya. Dur yapacağım.
Onu ben yaparım zaten, ben yaparım.
Tamam sen yaparsın onu. Çok iğrenç. Dur sana çarın son durumunu söyleyeyim o zaman.
Artı kaça kadar bastın?
Bakayım. yirmi beş.
Tamam ben onu yaparım artı otuz takması.
Si Sihirli saldırı yetmiş iki bin beş yüz. Defans.
Onun bir de arıtmaları var.
Lan bunun defansı niye bu kadar düşük?
İşte diyorum ya. <laughs>
Ay çok düşük lan.
İşte arıtmalarını falan full seal yaptın ya, bir tane ekipmanı saldırılarını falan çıkaracağım, defansa çevireceğim diyorum sana.
Bence çıkarma, saldırı iyidir.
Ben vuruş bana işte. Her, Hera'ya döneceğim diyorum ya sana. Herkes defans gidiyor amına koyayım Peri'de, ben ne yapayım?
Aynen. Baksana hepsi sihirli saldırı hepsi. <coughs> Çüş. Hayvan ya.
O saldırı seksen k olur ya, arıtmalarla birlikte yaparım ben.
Aynen. Bence saldırısına yani e, saldırısına demişim. E, S G'sına göre saldırısı çok fazla.
Aynen.
Vay be, şu çara bakıyorum. Vay anasını be. Ne gün. Dur lan, şöhret alayım. Şöhret madalyası. S G fazla güç.
Ama sakın alma şeyden.
N- Ne?
O oyuncak şey, e, şey, eğlence parkı hazinesini sakın harcama. O şeylerini, kuponlarını.
Hangi? Yok onu değil lan. Şey alacağım.
Ha, o dedim şöhret alacak bir ara dedim, ha çıldırdım.
Dokunulmaz. Yok lan, mal mısın?
O kadar zor biriktirdim zaten onları.
Bana ne oğlum, Allah Allah. sekiz yüz kırk iki K oldu.
Siktir lan.
Tamam. Güzel. Tamam, bu kadar video ya. <laughs> Bu kadar. Çıkabilirsin.
Ben mi? Daha çekersin.
Aynen. Kırmızı yaparız. Sen yaparsın, ben çekerim. Aa şey kask yapmışsın. Bir tane.
Ne kaskı lan?
Şey işte şu eğlence parkı kuponu var ya.
Ha, kask yaptı da ben onu biriktiriyorum biraz daha. Belki bir şey gelir.
Alamazsın ki. Bence gelmez, kask al.
Bugün bakacağım.
Bak a- gelmez, kask al. Harbiden gelmez.
Güç kaynağın kask var bende zaten. Peşine girirse bakarsın.
Ş- lan on beş tane daha kutsal övgü geldi ha.
Güzel.
Bir de şey.
Oğlum ben onu şey için beklettim. Güç kaynağım sıkıntı çıkarmasaydı çekecektim oradan şey alacaktım da. <laughs>
Lan bu arada ha sihirli ışık yüz yetmiş dört tane var.
Neydi lan onu?
yüz on bir tane de sihirli etki var. Basayım mı?
Peki baba. Bas. Hani güçlendirme.
Bas.
Bas işte kırmızıya.
Tamam. Hatta iki yüz yapıp etkinliği alacağım, dur.
Bas bas, sıkıntı yok.
Şuna basalım öyle. Ay gibi basıyorum. <coughs>
Ona bir kırmızıyı fulle işime yarayacak zaten o.
Bence seni... Hayır, tamam fullemişsin zaten. A fullendi.
İyi. Arıtma yapmak ister misin?
Basamıyoruz ya, lanet olsun, basamıyoruz abi.
Arıtma yapmak istiyor musun?
Abi hayatında gördüğün en kötü arıtma yapan kişi benim.
İyi o zaman.
Yani.
Bunu bırak bana.
Hatta videolarda bazen izlemişsindir, ben şey diyorum yani hani arıtma e, yapmayayım İbo yapsın diyorum. Bazen videolara takılmışsın. Çünkü yapamıyorum.
Takılıyorum ya, bakıyorum bakıyorum. Sen biraz şanslısın o konularda amına koyayım. Bir türlü denk gelmiyor.
Ha. Bence o kaskı al ya.
Bana K N'ye bu aralar giremiyorum. Ha, bu arada söyleyeyim de sana.
Saitama.
İşim gücüm var amına koyayım.
Ha.
Kalkamıyorum. Hem de uyuyorum. Köpek gibi uyuyorum. Üşengeçim işte.
Aynen ya. Şu an videoda beni kendi kendine konuşuyor, gerizekalı diyecekler kesin.
Neden?
Senin sesin çok az geliyor. Yani anlaşılmıyor.
Ha, boş ver boş ver.
Neyse videoyu burada bitireyim.
Bitir.
Oğlum yüz altmış iki tane çıkardım lan Tanrı hediyesinden, düşün yani.
Geliyorum.
Tamam. Ee, bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Videoların devamı için beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.